Gezegenin jeolojik motoru, merkezdeki eriyik demir çekirdeğin yoğun ısısıyla çalışmaya başlar.
Bu ısı, manto katmanında kıta büyüklüğünde yavaş ve güçlü konveksiyon akıntıları meydana getirir.
Yerkabuğu bu akıntıların üzerinde yüzen çatlaklardan oluşmuş devasa tektonik levhalara bölünmüştür.
İki levha birbirinden ayrıldığında, aralarındaki boşluktan yükselen magma donarak yeni okyanus tabanı oluşturur.
İki kıta levhasının çarpışması, yer kabuğunu bükerek devasa sıra dağların yükselmesine neden olur.
Bir okyanus levhası, kıta levhasının altına dalarak erir ve yüzeyde volkanik aktiviteyi tetikler.
Yatay olarak birbirine sürtünen iki levha, fay hattı boyunca yüzyıllarca süren muazzam bir gerilim biriktirir.
Biriken gerilim aniden boşaldığında levhaların kaymasıyla bir deprem meydana gelir ve sismik dalgalar yayılır.
Milyonlarca yıl süren bu levha hareketleri, kıtaların Pangea'dan günümüzdeki konumlarına olan yavaş dansını şekillendirir.